Dostlarım selam. Şu an tarihler 27 Ocağı gösteriyor ama benim size amacım 26'sında <laughs> paylaşmaktı ama yani birkaç dakika geç kaldım çünkü ilk önce geçmiş kandilinizi kutluyorum çünkü dün tarih olarak dün kapsıyordu. Bugün Miraç kandiliydi. Yani bugün Miraç kandiliydi. Biraz garip oldu ama umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Gün içinde Miraç kandili olduğu için ondan <laughs> bahsediyorum. Her neyse arkadaşlar, bugün bazı dini bilgilere göre, <laughs> makalelere göre belli isteklerimizin gerçekleşme aşamasının olduğunu düşünüyorum. Yani dini kaynaklara göre de öyle. Ben inançlı birisiyim. Yani inanıyorum ve umarım yani tevekkül ettikten sonra bu kadar azmimiz sonucunda da hedefimize ulaşacağımız yönde. Arkadaşlar, nasipten öte yol yok gerçekten. Geçen bir yazı okudum. İmkanı çok olan değil, rızkı olan mı hedefine ulaşır? Öyle bir şeydi. Çok beğendim. Yani hani gerçekten bu kadar güzel özetleyen bir cümle var mı? Onu düşünüyorum. Arkadaşlar, bazı insanlar maddi olarak çok yetkindir. Bazı insanlar sağlık açısından çok yetkindir veya zıt olarak hiçbir imkanı yoktur sağlık açısından veya maddi açıdan, mental olarak. Ama arkadaşlar, bir şey olacaksa o mutlaka sizin kısmetinizi bulur, olur. O yönden gönlümüzü ferah tutmak gerekiyor. Ama bu da şu demek değil ki ne de olsa olacaksa biz bu yolda emek vermeyelim. Bu demek değil arkadaşlar. Hani hepimiz olgun insanlarız, belli yaşa gelmiş insanlarız. Burada büyüklenmiyorum kesinlikle. Öyle bir algı oluşmasın. Çok kızarım. Arkadaşlar burada sonuçta birbirimize faydalı olmaya çalışıyoruz. Yani umarım öyle oluyordur. Yani ben burada artık sizleri bir yoldaş olarak görüyorum gerçekten ve bu terimi çok özümsüyorum, çok seviyorum. Çünkü arkadaşlar hani biz benzer artık kaderlere mi diyeyim, öyle bir şeye sahibiz. Konu mezun olmakla alakalı değil. İster 12. sınıf ol, ister başka sınıfa mensup ol. Burada arkadaşlar önemli olan biz belli yolda hedefe baş koymuşuz. Senin hedefin YKS olabilir, KPSS olabilir ya da herhangi bir sınav odaklı olmayabilir. Başka bir şeyi de hedeflemiş olursun. Eğer sen o yolda savaş veriyorsan ve kendinden eminsen arkadaşlar, gerçekten bir de O inancın doğrultusunda emin adımlarla ilerliyorsan seni tutacak hiçbir şey yoktur. Gerçekten bu böyle. Hani niye bu kadar bugün böyle konuşuyorum? Çünkü arkadaşlar dediğim gibi videonun başında da ben inançlı biriyim ve evet bir yere kadar çalışmanın gerekli olduğunun farkındayım ama bir yerden sonra da bir inancımız doğrultusunda düşünce yapımızın olduğunu düşünüyorum. Yani ben öyle düşünüyorum. Siz inanmıyor olabilirsiniz. Karşımdaki kişilere saygı duyarım ama karşıdaki kişinin de benim saygılarıma saygı duymasını beklerim. Herkes aynı fikirde olmalı diye bir şey yok zaten. Ama zaten insan çeşitliliği, kültürel farklılıklar böyle güzel bence. Birbirine saygılı olduktan sonra, nazikçe dinledikten sonra fikir alışverişi yaptıkça güzel. Ama ne mutlu olur ki aynı fikirdeysek. Yani demem o ki biz bir yolda emek veriyoruz ve umarım o emeklere kavuşuruz arkadaşlar. Benim kandil açısından da böyle bir öneme sahipti. Yani kandili sevme yönüm de bu yöndendi aslında. Yani şöyle saati açayım. Ben bugün sınav harici 7 saat 45 dakika çalıştım. Çok gaza geldim bugün ama saatler gördüğünüz gibi <laughs> yani 12 geçti. Yani gece oldu artık. Yine yarın sınavdayım. Pes etmiyorum. Seri denemelerim var. Birkaç video önce bahsetmiştim. Yani masam rezil halde. Yani ama bunlar önemli değil arkadaşlar. Gerçekten sonuçta bir şeyin farkındayız. Artık bir şeylerin farkındayız. Ve sonuçta bir şeyin farkında olmamız da şöyle aslında. Artık hiçbirimiz çocuk değiliz. Yani hani <laughs> evet belki ailemiz hala marketten gelirken bize çikolata alabilir, küçüğüm diye sevebilir. Ama çocukluk belki içimizde hala var olur ama bazı sorumluları üstlenmektir çocukluğu bırakmak. Bazen kendi kendine düşünürken bulmaktır. Acaba dersin kendi içinden. Ya bu sınavı kazanamazsam ne olur? Eğer bunu hiç düşündünüz mü? Yani gerçekten hani benim bunu düşündüğüm çok oluyor. Çünkü ben öyle çok zengin birisi değilim. Aileden servetim de yok, yatlarım da yok, katlarım da yok. Bizim bizden başka çaremiz yok, çalışmaktan başka çaremiz yok. Arkadaşlar hayat böyle. Yani yine bir motivasyon videosu olsun istedim aslında. Umarım güzel olmuştur. Çünkü inanmak başarmanın yarısıdır. Ben buna çok inanıyorum. Geçen seneki kendimle bugün bu seneki kendim arasında bu farklılıkları görüyorum mesela. Şöyle farklılıklar.
Evet, düşmeler kalkmalar bu sene de oluyor. Olacak da. Ama kendine güvenmek, kendine inanmak, yaptıklarına inanmak belki de gerçekten işin çoğunu bitiriyor. Yani en azından kafadan hani tamam diyorsun ya, olacak bu sene olacak. Gerçekten bu özgüven bile insanı böyle 3-4 ay götürüyor, ben onu fark ettim. Gerçekten arkadaşlar ben güveniyorum. Biz yapacağız. Bu sene başaracağız. Çünkü inanıyoruz ya kendimize. Bundan ötesi var mı? Hadi bakayım. Yorumlarda belirtiyoruz arkadaşlar kendimize inandığımızı, tamam mı? Lütfen. Çünkü inanmalıyız arkadaşlar. Eğer yani hani öyle bir iş garantiniz varsa sınava girmeden, mesela YKS'ye girmeden diyebiliyorsanız ki benim babamın fabrikası var, ben oraya genel müdür olurum, CEO olurum. Ha, CEO. <laughs> İroni. Hani diyorsanız mesela ya da çok zenginseniz ya da torpiliniz varsa tamam, çalışmayın arkadaşlar. Ama benim yok. Benim çalışmaktan başka, benim boyun çürütmekten başka hiçbir çarem yok. Yani sizin başka çözüm yolunuz varsa bana söyleyin. Tamam arkadaşlar, yıpranacağız, çalışacağız. Eşek gibi, gibi çalışacağız, affedersiniz. Ama bir yere kadar, sonra meyvesini alacağız. Bundan güzel bir sonuç olamaz herhalde. Kendimize güveniyoruz ve başarıyoruz. Anlaştık mı? Bugünü 10 saat 45 dakikayla bitiriyorum. Bugün AYT'ye girdim. <laughs> Ulti nindi. Yani şey yasağı var mı bilmiyorum. Soruları göstermeyeceğim. Açıklandıktan sonra gösterebilirim. Çünkü çok beğendiğim sorular vardı. Umarım bu matematiği fullleyebilirim. Çünkü gireniniz varsa da bir yorumda belirtsin. Ben çok beğendim. Yani bilmiyorum niye bu kadar <laughs> çok beğendim ama çok kaliteli buldum arkadaşlar ya. Şaka gibiydi. Hani ya bugün çok etkilendim ben bu matematikten ya da iliklerime kadar matematik yapabildiğimi fark ettim. Bu mükemmel bir şey benim için. Hani bu aslında şöyle de bir şey. Mesela beni bilenler bilir, benim 100 takıntım var. Her gün 100 matematik çözüyorum. Hedefim şu. İlk önce onu söyleyeyim. Beni ilk defa izleyenler varsa hemen yargılamasın. Ben AYT matematikte 40'ta 40 yapmayı hedefliyorum ve bu uğurda, yani bunu gerçekleştirmek için gündelik 100 AYT matematik sorusu çözüyorum. Ne olursa olsun. İşte bunun sonucunda da yavaş yavaş meyvesini aldığımı görüyorum ya, mesela böyle bir sınavda 40'ta 40 yapmayı bekliyorum mesela, hani ben bunun sonucunda olduğunu düşünüyorum. Demek ki bazı şeyleri boşuna yapmıyorum arkadaşlar. Siz de bu kadar küçük hani diye diyebilirsiniz ki bu kadar şeyi mi hani kendine gurur ediniyorsun? Evet. Çünkü burada savaşıyorum ben. Burada savaştığımda yaptığım her şey benim önüme serilsin ki ben doğru yolda olduğumu fark edebileyim, tamam mı? Böyle düşünüyoruz arkadaşlar. Aslında gösterecektim ne yaptığımı. Hemen çok kısa keseceğim. Arkadaşlar Eyüp Bey'den şey izledim.
Belirli integrale geçmeyeceğim demiştim. Artık geçtim. Vakti gelmişti. Çünkü tüm kaynaklarımdan ama tüm kaynaklarımdan bitirdim yani. Daha sonra AYT matematik çözdüm. AYT matematik diyorum belirli integral çözdüm. Şeyden, orijinalden işte şu kısmı şu an gösteremeyeceğim. Ardından Apodemi'den çözdüm. Daha sonra burada ne yaptım? 3D AYT kimyadan 5 teste yakın çözdüm. Orijinal AYT geometriden burada 40 soru hedefim vardı ama 60'a yakın soru çözdüğümü hatırlıyorum. Ve ikizkenar üçgen çözdüm. Daha sonra AYT biyolojiden 3, 4, 5'ten fermentasyon, kemosentez, fotosentez kalmıştı. Onları hallettim, sildim, süpürdüm. Daha sonra bugün AYT'ye girdiğim için şeyi halletmiş oldum zaten. Yüzü çoktan geçtim bu arada. Daha sonra Türkçe denemesini ben son zamanlar YouTube'dan izliyordum. 3, 4, 5'ten hem Türkçeyi hem feni çözebildim. Bugün sosyal denemesi çözemedim. Çünkü AYT matematik bayağı zamanımı aldı ve saat çok geç olduğu için artık bugün de nazar boncuğu olsun. Saate çok takılan birisi değilim. Beni bilen bilir. Ama hani çok da 10 saatin altına düşmemeye çalışıyorum. Hadi bu videoda böyle olmuş olsun. Küçük motivasyon. Aslında videonun çoğunu oluşturdu. Dediğim gibi kendimize güveniyoruz. Mezun tayfa izleyicileri ve başarıyoruz, anlaştık mı? İster inancınız olsun ister olmasın. Ben inancım olduğu için bugün bu şekilde konuştum. Ama kendimize inancımız tam olduğunu umuyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.